Onlar Türk milleti için doğdular. Gerekirse 45 milyonu da meydanlardan kurtacağız. İşkence gördüler. <laughs> Baskın yediler. <laughs> Zindanlara atıldılar. Lan ben şerefsiz biri miyim? Milletini ve devletini satanın yanında yer almadılar. Kullanım hakkımız Yüce Türk milletine aittir. Hanımını aldık. Buraya getiriyorlar. Bakalım şimdi ne yapacaksın? Evet. İkişte şehit. Gençtiler. inançlıydılar. Türkün ve Türkiye'nin kaderini değiştirmek için kararlıydılar. Bir ellerinde bayrak, diğer ellerinde Kur'an. Ölümü bile korkuttu. Ülkücüler, Altın İnsan'da, sinemalarda.